Selamünaleyküm değerli dostlar. Tekrar yeni bir video ile karşınızdayız. Biliyorsunuz bir önceki videomuzda zaten ne kadar parayla Amerika'ya gelmek mantıklı, ne kadar para bizim ihtiyacımızı giderir, bununla ilgili bir video çektik. E, bu seferki videomuzun konusu da şu olsun istiyorum. Yani e, biliyorsunuz ki Kanada kapıları kapanıyor. Artık Kanada'ya iltica başvurusu yapmak için girmiş olduğunuz e, kimsesizler sınır kapısı kapandığı için e, şu anda Kanada'ya girişler bir nevi imkansız hale geldi. Peki biz ne yapacağız? Ne olacak bizim halimiz diye düşündüğünüzü ve bu yönde merak e, oluştuğunu, aklınızda çeşitli çelişkilerin oluştuğunu farkındayım. Bununla ilgili sorulara cevap olsun diye kısa ve öz bir şeyler anlatacağım size değerli dostlar. Değerli dostlar, biliyorsunuz ki Kanada geçenlerde bir karar aldı. Amerika ile birlikte ortak bir şekilde ve bundan sonra ve bundan sonra e, Amerika üzerinden Kanada'ya iltica etmenin şartlarından bir tanesi de bundan sonra Amerika'da başvuru yapacaksınız. İlticanız onaylanmazsa sonra bize iltica başvuru yapabilir, iltica başvurusunda bulunabilirsiniz. Fakat Amerika, Kanada'da birinci derece akraban varsa orada hala ilticanı kabul etmeye devam ediyor. Böyle acı bir durum var ama yapacak bir şey yok. Sistem orada o şekilde işliyor değerli dostlar. Onun haricinde on beş bin kişiyi daha kabul edeceğiz dedi Justin Trudeau, Kanada Başbakanı, Kanada Başkanı. Fakat bunlar Batı Yarımküre'de olacak dediler. Biliyorsunuz ki Türkiye Batı Yarımküre'de değil. Böyle sıkıntılar var. E neyse, insanlar peyderpey yine girmeye devam ediyorlardı bu açıklamalara rağmen. Sonra bir anda artık kesinlikle kapattılar kapıları. Hiç kimseyi almıyorlardı. İnsanlar taksiye atlıyor, kendilerine araba ayarlıyor. Onunla insanları götüren insanlar vardı, götürüyorlardı. Kanada mesela Rockhampton kapısı diye bir yer var. Rockhampton Road diye. Rockhampton Road diye bir kapısı var. Oraya götürüyorlardı. İnsanları bırakıyorlardı. Ve insanlar orada polise teslim oluyorlardı. Peşinden e, içeri giriyorlardı. İşlemleri yapılıyordu. Ondan sonra Kanada'ya hoş geldin diyorlardı. Kanada'ya geldin falan filan. Basit prosedürlerde kimse sorun etmiyordu. Ama şu son zamanlarda e, on insanları götüren taksiciler götürüyor, adamı bırakıyor. Adam gidiyor oraya, ne yapıyor? İçeri almıyor. Kanada geri dön diyor. Biz seni almıyoruz diyor. Amerika'ya geri diyor. O taksiciler mecbur alıyor bu insanları. Ayrı çıkış yaptıkları noktaya getiriyor. Nedir bu? İşte New York, New Jersey falan. Bu tür yerlerde genelde insanlar toplanıyor. Taksilere atlayıp gidiyorlar e, Kanada tarafına. Fakat bu da bayağı zorlaştı. E, bu sefer şöyle bir e, yol arayışında olduklarını duydum. Yani biliyorsunuz ki ben durumu size aktarıyorum. Yoksa böyle yapın ya da yapmayın demiyorum. Bu beni aşan bir şeydir.
Orman yolu dedikleri bir yol var. O da insanları götürüyor, örnek diyorum taksiciler ya da neyse kimse bu ilgili kişiler. O orman yolunda bu insanları geçiriyorlar. Bu insanlar o orman yolunda Kanada'ya geçiyor. Yaklaşık kırk dakika bir saatlik bir yoldur yanlışım yoksa. Ee, buradan geçiyorlar Kanada'nın içine direkt bir şekilde, yani kapıdan değil orman yoldan gayrimeşru bir şekilde Kanada'nın içine giriyorlar. Ve eğer on beş gün Kanada içinde yakalanmazlarsa, herhangi bir polis çevirmesinden şuna buna takılmazlarsa on beş gün Kanada içerisinde bulunduktan sonra artık Kanada içerisinde iltica yapma hakkı doğuyor. Bu vesileyle Kanada içerisinde direkt ilticasını verebiliyor değerli dostlar. Böyle bir yol arayışında olduklarını duydum insanların ama nasıl olur nasıl biter ben bilmiyorum. Ben sadece güncel bilgileri, bilgileri aktarıyorum size. Bu arada burada çok fazla gürültü, çok fazla ses var. Bunun için de sizden özür dilerim. Ama gerçekten yaka mikrofonu almam gerektiğini şimdi bir kez daha iyi anladım. Fakat burası e, biraz elit bir ortam. Nispet yapar gibi oldu biraz. Yok ama öyle değil gerçekten. Burası biraz da Nusret'e de benziyor. Şöyle bir etrafı da göstermek istiyorum size. Şöyle bir yer. Güzel yani. E, buraya geldim. E, şimdi e, siparişimi verdim az önce. Hazırlanıyor şu anda. Hatta et de pişkin olsun dedim ki hani iftara da yetişsin diye. İftara da şu anda bakıyorum. on beş yirmi dakika falan var. Bir on beş yirmi dakika böyle etimi beklerken o pişmesini falan. O süre zarfında burada da siyah bir şey var. Şöyle siliyorlar ya. <laughs> Ondan sonra o süre zarfında dedim size bu son durumu anlatayım. Şimdi değerli dostlar, bu şekil bir süreç hasıl oluyor. Bu şekil bir süreç devam ediyor. Kanada kapılarını kapattı. Bunu bilelim bir kere arkadaşlar. Bunu bir kere bilelim. İkincisi arkadaşlar şunu bana diyor. Bu benim çok garibime gidiyor. Abi diyor, kapı kapandı. Bu saatten sonra ne yapacağız? Biz nasıl gideceğiz Kanada'ya? Abi mahvolduk, abi bittik. Arkadaş şunu unutma. Senin için thank you so much. Thank you. Appreciate. Şunu unutma. Ya daha yirmi dakika var, abla şimdiden içeceği doldurup getirdi. Neyse yapacak bir şey yok. Şunu unutma. Amerika kapılarını kapattıktan sonra sınır kapılarını.
No salad, lemon.
Yes please. Thanks. And the tomato. Excuse me. I'm sorry. I want to and the tomato.
You want tomatoes? I'll bring you some.
I want a tomato. Yes please.
Ondan sonra şu salatayı da şöyle bir kapta getirdiler. Salata olduğu için gösteriyorum ama eti göstermeyeceğim. Vebaliniz boynumuza girmesin. Neyse, devam ediyorum. Arkadaşlar, Amerika kapısını kapattıktan sonra, yani bu on bir Mayıs'tan sonra Amerika kapıyı kapattıktan sonra sen Kanada kapılarını sonuna kadar açsa bile seni ne işine yarayacak? Ne işine yarayacak? Bana söyler misin? Yani Amerika kapıyı kapatmış, sen Kanada bütün sınırlarımızı açtık, gelin gelin dese bile bir şey yaramayacak ki. Çünkü Amer- Kanada'ya gitmenin yolu Amerika'dan geçiyor. Arkadaşlar, Amerika dururken Kanada'yı tercih etmek bir akıl kârı değil. Bakın, statü istiyorsanız saygı duyuyorum, git Kanada'ya. Ama ben yeni bir hayat, yeni bir düzen, fırsatlar ülkesi istiyorum diyorsan Amerika. Ya bir insan önünde Amerika dururken Kanada'ya gider mi? İnsanlar bana her gün yazıyor. Abi biz Kanada'da nasıl Amerika'ya gelebiliriz diye. Siz kalkmışsınız Kanada'ya gideceğiz. Kan- ha gidebilirsin, buna da saygı duyuyorum. Ama Amerika kapısı kapandıktan sonra Kanada'ya da gidemeyeceksin. Bunu unutma. O yüzden şunu yapabilirsiniz. Size önerim. Yine tercih sizin. Beni ilgilendirmiyor ne yaptığınız. Thanks so much. Appreciate it. Burada böyle yani. Yani salatanın içine domates istiyorum dedim. Domates koymayı unutmuş. Gitti şu kaba domates koydu. Şimdi biz de onu şöyle salatanın üstüne dökebiliriz. Adam bir daha önünde yemeğini götürüp de şeyi koyup getirmiyor. Neyse, devam ediyorum değerli dostlar. Şunu yapabilirsiniz. Bak, yine tercihsiniz. Sizin vizeyle gelmenizi öneririm. Bir, çıktın geldin. Sınırda Amerika'ya iltica ettin. Amerika'da düzeni tutturmaya bakacaksın. Dikiş tutturmaya bakacaksın. Tamam mı? Tutturabilirsen ne ala, devam. Tutturamadın mı? O sıra belki Kanada'nın bir kapısı açılmıştır. Bir boşluk, yeni bir yasa, yeni bir yönetmenlik, bir şey olmuştur. Çünkü iltica, göçmenlik hukuku devamlı değişkenlik gösteren bir şeydir. Anladın mı? Yani günü gününü tutmuyor. Belki o sıra yeni bir şey olmuştur ve ondan sonra çıkıp Kanada'ya geçebilirsin. Belki Amerika'da çok memnun kalacaksın, gitmek istemeyeceksin. Yani bunların hepsi mümkün olabilecek şeylerdir. Şaşırmayalım. Ya da kendimizi bir yere endekslemeyelim. Çünkü hayatta bizi neyin beklediğini bilmiyoruz. Aslında kendi adıma konuşuyorum. Ben Kanada'ya gitmek üzere yola çıkmıştım. Fakat Amerika'da kaldıktan sonra belli bir süre zorluğunu yaşadım. Sonra dişini sıktım. Baktım yavaş yavaş aşina oluyorum, adapte oluyorum. Bana daha cazip gelmeye, daha çok hoşuma gitmeye başladı. Daha çok sevmeye başladım. Ve Kanada'ya gitme fikrim kesinlikle bitti. Benim şu anda Kanada'da abim var. Birinci derece akrabam mesela.
E yarın ben istersem benim kapıda mesela işte aile kapısından gidip hemen rahat elimi kolumu sallayarak da girebilirim. Ama gitmek istemiyorum ben. Bana para verseler Kanada'ya gitmek istemiyorum. Kanada'ya şu şekil gelirim, Türkiye'ye giderim diye düşünüyorum. Türkiye gelmeden önce belki giderim, orada bir iki ay kalırım. Kanada ile ilgili içerik üretirim. Kanada'yı anlatırım size, şudur budur falan filan. O şekilde Türkiye'ye gelirim. Belki gelmeden, Türkiye gelmeden bir Kanada'ya giderim, oradan geri gelirim. Böyle bir düşüncem var. Ama Amerika dururken Kanada'ya gitmek istemem. O yüzden size önerim, eğer bir şeyler yapmak istiyorsanız gerçekten on bir Mayıs'tan önce yapmaya gayret gösterin. on bir Mayıs'ta Amerika kapısı kapandıktan sonra Kanada bütün kapılarını açsa da nafiledir, boştur. Çünkü Kanada'ya gitmek için Amerika'ya gelmen lazım. Evvela bunu iyi hesaplamanız lazım değerli dostlar. Evet, Kanada şu anda kapılarını kapatmış olabilir. Fakat bu fırsatların tamamı bitti anlamına gelmiyor. Hala Amerika kapısı on bir Mayıs'a kadar açık. Bazıları diyor ki abi diyor ben diyor kampa girdim diyor. Atıyorum beş Mayıs'ta girdim diyor. Orada on bir Mayıs oldu, ben hala kamptayım. Bu beni etkiler mi? Hayır, seni etkilemez. Diyor ki on bir Mayıs'tan sonraki gelen insanlar on bir Mayıs'tan sonraki süreçte bu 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 kural geçerli diyor. on bir Mayıs'tan sonra Amerika'nın içinde olanlar, Amerika kampının içinde olanlar ya da bu onları enterese etmiyor, onları etkilemiyor. Bunu unutmayın arkadaşlar. Bu şekilde dip bilgi vereyim dedim size. Değerli dostlar, unutmayın. Amerika kapısı hala açıkken Amerika'yı tercih edebilirsiniz. Kanada şart değil. Amerika'da hayatınızı idame edersiniz. Sonra Kanada kapısı açıldığında oraya geçebilirsiniz. Bundan yana bir behis, bir sıkıntı yok. Ama şunu unutmayın değerli dostlar. Kendinizi Kanada'ya adapte ediyorsunuz. Ona entegre etmişsiniz ama Amerika kapısı kapanıyor. Kapı kapanınca Kanada'ya gidemeyeceksin. Yani bunu unutma. Anladın mı? O yüzden panik de yapmanın, heyecan da yapmanın bir alemi yok. Biraz daha sabırlı olun. Yani dünya çok farklı, çok hızlı bir yere gidiyor. Niye? Nedir bu? Ya dişimin arasından bir şeyler habire sıçrayıp duruyor da. Ben yemek de yemedim yani. Böyle pilav gibi bir şeydi. Neyse, devam ediyorum. Şimdi dünya çok hızlı bir süreçten geçiyor. Çok farklı bir süreçten geçiyor. Mesela Amerikan Başkanı Donald Trump tutuklandı. Çok acayip. Yani tutuklanmak da tutuklama istemiyle davayı mahkemeye sevk edildi. O da ne yapmıştı işte? Yetişkin e, filmlerinde oynayan bir tane kadına kadınla münasebetsiz bir birlikteliği oluyor. Sonra kadına susması için yüz bin dolar para ödüyor. Bu yüz bin doları da gider olarak gösteriyor.
<laughs> Adam bunu şirketin bir harcaması olarak gösteriyor. Gider olarak gösteriyor. Amerika'da bunu vergiden düşüyor. <laughs> Münasebetsizliğini gider olarak gösteriyor. Ee, biliyorsunuz e, Trump bir e, cumhuriyetçidir. Ve onu New York'ta e, mahkemeye çağıran savcı ise demokrattır. Yani cumhuriyetçilerle demokratlar birbirini sevmez. Yani Biden taraftarıdır oradaki savcı. E, tabii bir de sadece suçlama bundan ibaret değil. Yani diyor ki sen seçim kampanyanda, seçim dönemi, seçime girdiğin zaman bir kampanya yapıyorlar işte. Türkiye'de de oluyor bu. İşte insanlar, o taraftarlar, yandaşlar ne yapıyor? O liderlerini destekliyor. Kampanyalarına maddi manevi destek oluyor. Yardımda bulunuyorlar falan. Tabii bu süreçte diyor sen bu yardım kampanyasını diyor başlatın diyor. Bu gelen paraları diyor usulsüzce harcandın diyor. Nereye gitti bu paralar falan diyor. Ama bu bana inandırıcı gelmiyor çünkü Trump Amerika'nın gelmiş geçmiş en zengin başkanlarından biridir yani. kırk beşinci başkanıdır Amerika'nın. Adamın yani böyle gelecek yardım paralarına ihtiyacı yok zaten. Yes, perfect. Thanks so much. Adamın böyle bir şeye ihtiyacı yok zaten. Adam böyle bir şeye ihtiyacı olmamayla beraber yani bu suçun istinadı bana samimi gelmiyor. Ama çok ilginç bu olayı buluyorum. Bu olayı ilginç yapan ise dünyada yani Amerikan tarihinde ilk defa bir Amerikan başkanı tutuklama talebiyle mahkemeye çıkacak ve sonra hakim onun tutuklu bir şekilde mi devam etmesine karar verecek, hüküm verecek yoksa dışarıda denetimli olarak mı mahkemeye gelip gidecek? Kuvvetle muhtemel denetimli olacak. Yani tutuklansa Amerika iyice karışır benim kanaatimce. Çok ilginç. Yani buna demokrasinin ee, sağlamlığı mı diyebilirsiniz? Yani adına ne dersen ben demokrasi sevmiyorum tabii. Ben Müslüman olduğum için bu tür kavramlar bana uygun değil. Yani buna demokrasinin geldiği nokta mı dersin? Trump'ın gelip sorgulanması, e, mahkemeye çağrılması, cezaevi yani tutuklanma talebinde bulunması yoksa demokrasinin zafiyetini mi gösteriyor? Yani bir Trump cumhuriyetçi olduğu için bir demokrat savcı onu çağırıp tutuklanma talep edebiliyor yani. Burada bir zayıflığın göstergesi var. Çünkü ne olursa olsun o bir Amerikan başkanlığı yapmış biridir. Yani bir makam şeyi var yani, saygınlığı var yani. Bunu bir de suçun e, unsuru bu adamı tutuklamaya çağırabilecek, sebep olabilecek bir şey değil. Her ne kadar <laughs> gider olarak göstersen.
Yani gerçekten bu Amerika'da mümkün olan bir şeydir. Birisiyle münasebetsizliğin vardır. Sonra mahkeme çıkarsın. Sen dersin ki ben bu kadar para veriyorum, bu olayı kapatalım. O şikayetçi olan da evet derse mahkeme sizi uzlaştırıyor. Bu para alışverişini sağlıyor. Hani Türkiye'de ara bulucu olay dediğimiz şey var ya, aynı oradaki sistem burada da devam ediyor. Ama Trump'ın başını yakan bunu mahkeme aracılığıyla değil de kendi başına kadına sus payı olarak bir yüz bin dolar veriyor. Bunu da gider olarak gösteriyor. Ondan sonra devlet de bunun vergisini <laughs> biçiyor. Trump'ın gideri olarak. Sıkıntı buralarda patlıyor. Yani böyle bir suçtan dolayı Trump'ın bu noktaya getirilmesi ben pek samimi bulmuyorum. Ama Trump'ı güçlendirir diye düşünüyorum. Çünkü insanlar bu haksızlığı görürse daha çok destek olurlar. Ben bu olayı bu şekilde yorumluyorum. Yani Kanada, Amerika ile ilgili anlatacaklarımız da bu kadar değerli dostlar. Amerika'ya gelip bu süre bir süre burada hayatınızı idame edebilirsiniz. Sonra Kanada'ya geçişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ee, ya da gelip burada da kalmaya devam edebilirsiniz. Dediğim gibi e, on bir Mayıs'ta yollar kapanıyor. Yollar kapandıktan sonra artık Kanada her tarafını açsa da fayda etmez. Bilginiz olsun. O yüzden evvela Amerika'ya nasıl geleceksiniz onu düşünmenin yolunu arayın derim değerli dostlar. Ben de bu kadar. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Bu arada Amerika'da iltica süreçleri çok fazla uzamış. Onu söyleyeyim. Bir mahkeme bir ilticanı başlatan abi sana mahkeme veriyor iki bin yirmi sekiz, iki bin otuz, iki bin otuz iki, iki bin yirmi yedi, iki bin yirmi yedi yılı. Bunlar ve dolu genelde, anladın mı? İltica süreçleri Amerika'da çok uzun ama kimse sana karışmıyor. Amerika'dan git demiyor. Bir kere ilticanı başlat, ye iç yat. Amerika'da böyle, anladın mı? Kimse karışmıyor sana. Bence Amerika dururken Kanada'ya gitmenizi tavsiye etmem. Yine de tercih sizin değerli dostlar. Benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Son kez size şöyle bir ortamı göstermek istiyorum. Ondan sonra da videoyu burada bitireceğim zaten. Şöyle bir ortamı görün istiyorum. Burası Nusret'e benzer bir yerdir. Daha önce buraya gelmiştim. Burada çok güzel şey var. E, bizon eti var. Bizon çok hoşuma gitti. Bir kere yemiştim. Şimdi bir daha geldim. Nasip bugüneymiş. Cenab-ı Hak inşallah gönlünüzde geçen her şey hakkınızda hayırlı etsin. Hakkınızda hayırlı olan da gönlünüze razı etsin diyoruz. Kanala abone olmayı unutmayın. Bizi takip etmeyi unutmayın. İşiniz gücünüz rast gelsin. Kalın sağlıcakla. Ses için de tekrar özür dilerim. Buna bir çözüm bulacağız inşallah. Kalın sağlıcakla. Kanala abone olmayı unutmayın. Ve Instagram'dan takip etmeyi.